Herkese merhaba. Evet, karşınızda horozlar. Evet, çift adet villa burası. Burası girişimiz. Müstakil havuzu mevcut. Otomatik panjurları mevcut. Evet, bu villamız bitişik nizam 2 adet. Kendine ait girişi mevcut. Toplam 350 metrekare arsa içinde. Evet, gördüğünüz gibi elektrik, suyu, iskanı, izolasyonu, her şeyi hazır durumunda. Evin girişinden sağa döndüğümüz zaman güzel, geniş bir 50 metre hol, açık mutfak. Evet, mutfak açık. Evet, işçilik çok güzel. Evet, 50 metre bir salon var. Hemen girişimizde. Televizyon ünitesi. Evet. Hemen karşımızda kapının girişinde solda bir banyosu mevcut. Evet. Buradan üst kata çıkıyoruz. İşçilik birinci sınıf. Evet, orta katta 3 adet odamız mevcut. En büyük odamız galiba burası. En büyük odamız. Evet. Ebeveyn banyosu mevcut. Evet, ortada bir odamız daha mevcut. Güzel, geniş bir odamız daha mevcut. Burada balkonu mevcut. Hemen güney cephe. 2 adet. İkisi de boş duruyor. Biriniz kendinize, biriniz de oğlunuza, arkadaşınıza, komşunuza alabilirsiniz. Evet. Orta katta 3 oda mevcut. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. Orada ne var bakalım. Evet, burada bir odamız daha mevcut. Geniş bir odamız daha mevcut. Otomatik panjurlar mevcut. Burada bir ebeveyn banyomuz daha var. Evet. Evet. Villamız Hisar Mahallesi'nde. Mavişehir'e 1,5 kilometre, Altınkum'a 3,5 kilometre mesafede. Etrafında yeni inşaatlar yapılmakta. Yan villamız burası. Onun terası burası. Bu ortayı kapatabiliriz demirle. Evet. Evet, iki adet de havuzu mevcut. Fiyatlarımız 4 milyon 200 bin TL. Evet. Komple deniz manzaralı gördüğünüz gibi. Karşımız deniz. Yunanistan adaları da görünüyor. Evet.